Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, Alkim günlük grafik. O da e, boynunu büktü, iki yüz güne dayandı. Yani bu grafiği çizen e, bazı hisseler var. iki yüz güne dayalı gidiyorlar. Şimdi majör desteği Alkim'in. Onu bir baştan göstereyim. Şu iki yüze bakın. Ne zamandan beri? iki bin on dokuzdan beri müthiş bir boğa piyasası. Uzun vade Alkim için. Ve devam ediyor. Yani bu hala iyi kötü devam ediyor ve iki yüz günü kırmadıkça <clears throat> teorik olarak, özür dilerim, devam ettiğini varsayarız. Yani tabii e, baş, başka seviyeler de alınabilir bu tür piyasalarda. Yani nerede trene bindiğinize bağlı. Yani trend çizgisi de kullanabilirsiniz mesela. Aşağı yönlü bir trend var. Yani yukarıda bu yirmi bir yirmi iki kısmından beri aşağı yukarı e, bozulmaya devam ediyor. Şöyle bir destek kırmış bunları da. E, ben tabii çok değerlendirmedim uzun zamandır. Şu kalsın ya da silelim. Trend düşen trendde dediğim gibi e, ve bir destekte takılı kalıyor. Yani şu e, Mart ayından beri, yirmi iki Mart'tan beri aslında bir daralma alanının içinde diyebilirsiniz Al-, Alkim için. Şimdi yukarı kırılması için burada on sekizin geçmesi, yani kırmızıyı kırarsınız tabii, o ayrı bir konu, onu da kabul edilebilir. on altı doksan yedi, e, yirmi, on yedi diyelim. on yedinin üstüne bir çıkış mutlak önemli Alkim'de. Yani şu düşen trendi yeni bir açıya sokar. Kır, kırmak başka bir şey bakın. Yeni bir açıya sokmak başka bir şey aslında. Ee, ama özellikle on sekizin üstünde kapanışlar gelmeye başlarsa on yediden sonra, yani o zaman yeni bir tepe yapıyor. E, yeni bir tepe yapması kıymetli. Burada e, hissenin aşağıları çok istemediği gibi bir mesaj taşır. Ha, bu şey mi yani on sekizi kırdı roket olur, otuz olur. Onu öyle bir şey söylemiyorum yani, onu bilemeyiz. <clears throat> Ama en azından desteğin çalıştığını, yani piyasanın biraz inatçı olduğunu o mesajı verir. Aşağıda iki yüz gün ortalaması on beş yetmiş civarı e, takip edebilirsiniz. Yani orası stratejik bir nokta. Payınız varsa on dört doksan ve altında bir de on dört yirmi var. Özellikle on dört yirmi bakın sıfır altı yüz on sekiz daha önce direnç olarak çalışmıştı. O kısmın destek alınamaması anlamına gelir. O yüzden on dört otuz altıda majör olarak tabii biraz dikkat etmek lazım o kısma. R S I aşağı aynı benzer bir grafik. E, M A C D de hala aşağı yönlü grafik çiziyor. Tabii düzeltmeler çok sert geliyor trende. Daha önce bakın bir iki temas, iki temastan sonra kırmızıya bir kafa atıyor. iki yüz güne. Şu anda tekrar iki yüz güne e, temas etti. Dolayısıyla yukarı yönlü bir tepki hareketi başlarsa on altı doksan civarı, on yedi diyorum ben e, oraya. İlk dikkat edilmesi gereken nokta olur. Bunun dışında söylenecek bir şey yok Alkim için. E, herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Herkese iyi akşamlar.